Lala, anneyi daha çok seviyorsun değil mi anneciğim? <laughs> Daha çok sevdiğini söyle Lala. Lala! Hayır ben. Beni daha çok seviyorsun. Beni daha çok seviyorsun. Of. Lala. İyi anne Lalita. İyi mami. İyi mami. İyi mami. İyi mami. İyi mami. O benim küçük bebeğim. Küçük bebeğim. Yemeğe besliyor, besliyor.
Mírame. Lala. Lala.
Oh mis. Mis bir çocuk, mis bir çocuk. Allah'ım kaoslar yaşıyorum. Günaydın herkese. Hava gerçekten şu anda çok kapalı. Yani şurayı şöyle açayım da birazcık güneş gelsin. Büyük bir ihtimalle havada bir yağmur durumu <laughs> gözlenmekte. Ay nasıl bir cümle. 6 gibi yağmur yağacakmış. Biz bugün normalde plaja gidecektik. Ama böyle geç kalktı. Sonra Lala'nın kakişinin birazcık yumuşak oluşundan dolayı gidemedik. Ufak bir tripleşme yaşadık. <laughs> Ve sonunda kendimi ve onu da dışarı çıkarmak için ikna ettik. O yüzden bir tane ormana gideceğiz. Hem Lala için de iyi olur. Yağmur yağarsa da arabaya atlar geri döneriz. Ayrıca şekerde değiliz ki eriyelim. Yani yağmur yağarsa da yağmurda ıslanırız. Yapacak bir şey yok. Şimdi hazırlandım. Ben Veyli bekliyorum. Laliş de burada. <laughs> Onun da hiç gidesi yok bence bir yere. Hiç gitmek istemiyorsun değil mi anneciğim? Niye gitmek istemiyorsun? Bugün cumartesi. Gidelim gezmeyelim mi Lala? Parka gitmeyelim mi? Bak <laughs> nasıl bakıyor. Gideceğiz anneciğim ama babayı bekliyoruz. Yapacak bir şey yok. Tamam mı?
Know you've been a good friend, been there through the thick and thin, and I know it's never gonna end. 'Cause you've been a good friend.
Şimdi markette durduk ve <laughs> markette durduk ve bir şeyler alacak. Hava gerçekten çok kapalı. Yani Eylül geldim dedi direkt bize. Ben kapalı havaları seviyorum. Böyle daha sakinleşiyorum. Ama tabii ki yazı daha çok seviyorum. Ama bu yaz yaz gibi geçmedi benim için ya. Çok fazla denize gidemedik. Bak mesela bugün de belki de son haftalar denize gitmek için. Ve gene gidemedik denize. <laughs> Sürekli bir şey oluyor ve denize gidemiyoruz. Bu yaz gerçekten sadece 2 kere denize gidebildik. Ve buranın ben plajlarını da çok sevmiyorum. Çünkü böyle çok rüzgarlı oluyor. Her yere kum yapışıyor. Üşüyorum. Türkiye'm canım Türkiye'm. Ay bismillahirrahmanirrahim.
Looks like someone throw something in the
Nasıl throw something?
Literally.
Of. Ay kapıyı birden açtı. O kadar korktum ki. Dedim herhalde gidiyoruz yani Lala ve ben. Allah'ım <laughs> neyse. Ay çok korktum. Ay ne dediğimi de unuttum şimdi korkudan. Lala da hiç havlam... Gerçi baba olduğu için havlamıyormuş ya. <laughs> Neyse ne dediğimi unuttum. Türkiye'm ya. Bu sene Türkiye'ye de gidemedim ya böyle. Her yaz mutlaka bir Türkiye'ye gidiyordum. Bu sene gidemedim. O hakkımı annemden kullandım. Aslında gidebilirdim ama niye gitmedim? Organize edemedim yani okul falan açacağım diye. Bu arada okul işlerinden bahsedeyim. Eylül, Ekim gibi açarım diye düşünüyordum. Hatta bir yerde bulduk. Ama birazcık daha üzerinde çalışıp daha fazla insan toplamam gerekiyor. Yani birazcık böyle kendimi tanıtmam gerekiyor. Sonuçta yurt dışındayım ve bir Türk olarak dans okulu açmak birazcık zor olabilir. Çünkü hani niye benim okuluma gelsinler gibi bir durum olacak. O yüzden de birazcık böyle profesyonel bir Instagram sayfası açıp orada ismimi duyurduktan sonra oradaki kitleyi okula taşımayı daha <laughs> Daha uygun buldum. Yaptığımız işte bu ekiple birlikte herkes de aynı şeyi söyleyince hani sağlam adımlarla ilerlemek lazım gibi bir yerden yaklaşınca bu işi bilen ekip, dedim ki tamam siz dinleyeyim çünkü bilmiyorum. Çünkü ben birazcık böyle şeyimdir yani açalım gelir insanlar. <laughs> Ama tabii ki olmayacak yani öyle bu işi bilen insanlara güvenmekte fayda var diye düşünüyorum. Ama tabii ki açacağım yani o yolda ilerliyoruz. Toplantılar yapmaya devam ediyoruz. Birazcık Instagram'a yönelmem lazım. Onu da yarın başlayacağım. Bu kamerayla nasıl olacak bilmiyorum ama yarın bir deneyeceğim yani. Güzel çekiyorsa böyle videolar çekmeye başlayacağım dansla ilgili. Sizinle de paylaşırım zaten o Instagram hesabını. Mutlaka izlersiniz dans videolarını seviyorsanız. Ondan sonracığıma öyle. Şimdi Veli ben mi bekliyorum Laliş'le birlikte. O cips falan alacak. Birazcık böyle kart oynarız. Ondan sonra bir oksijen alırız. Sanki hiç parka gitmiyoruzmuşuzcasına. Gene bir parka gidiyoruz. Ama bu gittiğimiz park bizim her gün top oynadığımız parktan daha büyük bir park. Böyle insanların piknik yaptığı filan da bir park. Bu havada da kimsenin oraya gidip de piknik yapacağını da düşünmüyorum. Belki tek olabiliriz. O yüzden iyi. Çok insan sevmiyorum yani. Bunu psikoloğumla konuşmam lazım. Niye <laughs> çok insan sevmiyorum acaba? İnsan insanı sever değil mi gençler? Lala? Annem? Anneciğim. Ah çocuğum. Lala bana bugün tripli gibi mi? Ben mi öyle algılıyorum ya? Böyle bir kafa bana bakıyor ve böyle kafasını filan çeviriyor. Of, öyle. Neyse görüşürüz orada. Evet geldik. Ay bu ayakkabıları giymese miydim ben? Şöyle göstereyim size çevreyi. Şimdi parkın girişine gidiyoruz. Valla çoktan <laughs> girdi. İnşallah gün gelecek ve Kikoş'u da böyle yerlere getireceğim ya. En büyük hayalim. Şu çocuğun birazcık, birazcık daha böyle uslanıp.
There is a table there. We sit in the table.
Yok ben çimde oturacağım. Birazcık şu Kikoş uslanırsa yani gerçekten onu böyle denize ve buralara getirmek istiyorum.
Değil mi anneciğim? Kikoş'la da geliriz. Ay, böyle gelince Kikoş'u şey yapıyorum ya. Aklıma geliyor. Ama getireceğim onu da böyle. Bir tık daha düzelmesi lazım. Düzeldikten sonra çocuğumu buralara getireceğim. Ben artık buraya her hafta sonu gelirim.
Ne?
I will come here every şey. Geldik, geldik. Bakın portakal ağaçlarının altında. Çok insan olmayan bir yer seçtik kendimize. Ve şimdi buraya yayılacağız. Vallahi keyfimiz keyfa. İyi ki gelmişiz. Ay. Birazdan kartla oynarız. <laughs> Ya Lala ya. Nereye gitsek bu top şeyinden kurtulamıyoruz biz ya. Sürekli top oynamak zorunda mıyız? Zorundayız tabii ki. Şuraları bir düzelteyim, bana fenalık basar şimdi böyle. Değil mi anneciğim?
Laura and Yorgo.
They cannot be there in Greece for the wedding. Evet. Yoksa çok güzel olurdu.
Right, maybe she is. Ah, also. Şuraları bir toparlayacağım. Kendime güzel bir yer ayarlayacağım. Keyfime bakacağım Lala. Ama sen... <laughs> Ha, bir de portakal suyu aldık şöyle. Cipsler, çikolatalar. Bugün doğadayız ama zararlı şeyler yiyoruz. Yapacak bir şey yok. Bugün keyif günü ya bugün. Çok da şey etmeyelim bence. Çok da büyütmeyelim. Ve Lala'nın topu tabii ki. Hadi koş bakalım anneciğim. Şimdi böyle biz otururuz. 1-2 saat böyle bir top atarız. Kart oynarız. Kart oynayalım mı? Ondan sonra da keyfimize bakarız. Sonra da zaten eve gideriz. Öyle birazcık şöyle birazdan şu ayakkabıları da çıkartıp çimlere basacağım. Ha? Sen bilirsin. Sen bilirsin Meyel'cim. Aa, düştünüz ya. Tüh, düştünüz.
Seçiyorum.
You don't need to take. You don't
Ha, tamam. Evet, seçtim.
Tamam mı?
Ve unuttum. <laughs> Tamam tamam, hatırladım. Hatırladım, hatırladım. Hatırladım.
Now I will put three share and you tell me in the end where is it? In which share?
Tamam. Bir dakika, yavaş yavaş yap. I show you.
Here, here or here?
Middle. Burada. <laughs> Yalanlar. Bir dakika.
Where? Here?
Evet.
I didn't even see it.
Vallahi orada gördüm gördüm.
No, I didn't. I don't. I didn't see the card. Yani you didn't touch it. You didn't say nothing.
Ha, evet. Heyecanlıyım. <laughs> Korkuyorum. Ben mi? Ha, sen mi? Ay. Yok artık. Ne? Ne? Nasıl yani?
Is it or not?
Evet. Ay, tüylerim diken. <laughs> Sebebi biliyorsun. Nasıl ya? Şimdi söyle, nasıl yaptın? Nasıl yaptın? Ben yapacağım şimdi.
Magician never reveals the trick.
Ben yapacağım şimdi. Bir tane seç. Seçtin mi? <laughs> Tamam. Tamam, problem yok. Benim kalp gözüm açıktır. Şimdi buluruz. Gene mi top geldi arkama ya? Nerede?
Look.
Tamam. Tamam.
Ahorita ahí no llegó. Tráela aquí. Tráela aquí.
Nerede? Burada. Tamam.
No, no. There, there. Yeah.
Burada mı?
Hı.
Hadi ya. Valla. Tamam, beni çek şimdi. Ay şaka şaka, o değil zaten. Şu. Bu. Bu. <laughs> Gördünüz mü? Çek. Gördünüz mü? Yani gördünüz değil mi?
<laughs> Evet.
Bu da kanıttır. <laughs> Yakında sihirbazlıklarımla karşınızdayım.
New Era Magician.
<laughs>